Hala bulamadığımıza inanamıyorum.
Henüz bulamadık.
İlker bu çocuk sesleri beni fena ediyor. İlker bu çocuk sesleri beni fena ediyor İlker.
Ah. Şeyma! Şeyma bahçede.
Oyna bakalım.
Şeyma! Şey...
Gel. Hadi.
Şeyma! Oğlum nerede? Çabuk söyle oğlum nerede?
Ne oluyor ya? Ne bu haliniz?
Şeyma biz bebeği göremeyince biraz meraklandık da.
Biraz mı? Sibel'in hali de böyle o zaman.
Yok ya, önemli bir şey değil. O öyle sen bebekle habersiz ortadan kaybolunca merak etti.
Ya Öykü ne haber sizi? Kaç kere seslendim ben bakıcıya çıkıyoruz diye.
E, Şeyma telefonu niye kapattın ki?
Ya telefon kapanmış yani şarjı bitmiş, kusura bakmayın farkında değildim. Ben bebeği aldım biraz temiz hava alalım diye dışarı çıkardım. Sonra burada gezerken çocukları gördüm, onlarla oynamaya başladım. Sonra da çocuk uyuyunca onu gölgeye yerleştirdim. Maşallah üç saattir de mışıl mışıl uyuyor. Yani. Arkadaşlar evin etrafına biraz baksaydınız zaten bizi hemen görürdünüz.
E bakıcı gittiler, ortada Şeyma'nın bavulu falan da yok deyince.
Ee?
Şeyma sinirlenme ya. Merak ettik sadece o kadar.
Ya bu nasıl bir merak Öykü? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Hepinizin yüzü kireç gibi. Sibel ağlamaktan mahvolmuş. Bir de bir... o bavulları orada görmeyince siz ne sandınız tam olarak? Ha? Çocuğu kaçırdığımı mı sandınız?
Şeyma...
Kes sesini Mete. Sen benim çocuğumu elimden aldın diye ben de başkalarının çocuğunu mu elden alacağım sandın ha?
Şeyma, ya benim hatam. Ben biraz fazla panik yaptım galiba. Yani...
Ya hele sen Sibel. Ya sana inanamıyorum ya. Nasıl bunu bana yaparsın? Ben, ben ki çocuğunu kaybetmenin nasıl bir his olduğunu en acı şekilde öğrenmiş biri olarak gidip nasıl bunu başka bir anneye yapabilirim? Nasıl bunu benden beklersin? Hele ki sana, benim arkadaşıma. Siz beni ne sandınız ya?
Şeyma sen bu aralar biraz garibim deyince.
Ya Öykü ama siz benim arkadaşlarım değil misiniz? Ben kötü olduğumda bunu kiminle paylaşacağım? Arkadaşlarımla paylaşmayacak mıyım?
Arkadaşlar, isterseniz hep beraber bir yere gidip sakinleşelim.
Ya bence siz nerede sakinleşin biliyor musunuz? Bence siz ayak altında durmasın diye misafir odasına koyduğum bavulun yanında sakinleşin, tamam mı? Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Yapma böyle.
Bırak Öykü. Hepinize teker teker yazıklar olsun, tamam mı?
Şeyma, bak biz senden çok özür dileriz.
Hayır İlker, ben özür dilerim gerçekten. Sizin gözünüzde çocuk kaçıracak kadar ucube, deli bir kadın imajı çizdiğim için gerçekten çok özür dilerim. Ben şu an burada ne anladım biliyor musunuz? Ben sadece çocuğumu değil, dostlarımı da kaybetmişim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.